Ee, Araz'a gideceğiz. Büyük bir su varmış orada. Ulu e, neydi? Soğuk Pınar'dan çıktık.
Ketenli'ye.
Soğuk Pınar'dan Ketenli, Ketenli'den Ketenli Yaylası. Ee, Soğuk Pınar'dan dokuz kilometre, pardon yedi kilometre.
Nereden?
Şu an karşısı Uludağ.
Zirvesi işte.
Uludağ'ın zirvesi orası. Biraz da biz aşağı tarafına gideceğiz. Kocaman bir su geliyormuş. Yani buradan herhalde yürüyerek Uludağ'a çıkılabilir.
Bak zirvesi görünüyor bak.
Evet, görünüyor. Uludağ'ın güneyi burası. Uludağ'ın öbür tarafı, kuzey tarafı da Bursa.
Kader vurdu şu canıma, ciğerim yandı. Gidişinle güneş söndü, günüm karardı. Doyamadan çekip gittin, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı. Doyamadan çekip gittin, hatıran kaldı. Sen gidince yer gök deniz, dağlar ağladı.
Yok. Sürekli köpekler.
Canın olayım gülüm, kahrın alayım. Seni son kez görüp sonra yalan olayım. Canın alayım gülüm, kahrın alayım.
Çerkez'in kuleleri.
Seni son kez görüp sonra yalan olayım.
Neler yaptı Çerkez? Yine böyle, yine böyle. Bakmadılar. Çerkez'e beş tane köy çalışıyordu. Ahudutuna, Börtene buralarda. Beş tane. Güneybudak'la, Yönekbelen, Sefer Işık'la, Kuzbudak'la, Çaybaşı. Beş köy bu adama çalışıyordu buralarda.
Sensiz geçen şu ömrümü söyle neyleyim?
Ya buralarda erazilerde e, aşiret gibi.
Ölümden ağır bu Derdi kime söyleyeyim? Uzaktan da olsa bir kez sesin duyu geçen gitti, gel de sorayım.
Şuna soralım bu. Şey, şey, Arazu dere.
Uzaktan da olsa bir tek sesin duyayım.
Buna koydum. Bunlar bilmiyorlar, araba gidiyor herhalde.
Olan oldu geçen bitti, gel de sarayım.
Bu yol gidiyor işte, bu yol. Bunlar bilmiyor amına kodumun herifi.
Canın olayım gülüm, kahrın
Bu adamlar, tatlacılar bilmiyor. Üç kilometre diye buradan.
Onlar plakamı görünce hemşerim dedi.
olayım. Seni son kez
<laughs> Mer
Ha.
görüp sonra
Mersinli ya.
Ha.
Ya.
yalan olayım.
To
Ben de dedim belki sana söylüyor.
toprağım diyor.
Sonradan jeton düştü.
Ha.
Bunlar Mersinli.
Mersinli bunlar ya.
Olayım.
Bunlar bilmiyorlar Araz'ı.
Seni son kez görüp sonra yalan
Bunlar o kesime gelmişler buraya. Araz'ı bilmiyorlar bunlar.
Canın olayım gülüm, kahrın
Bunlar da bilmiyor.
Evet.
<laughs> Vallahi bilmiyorlar.
olayım. Seni son kez görüp sonra
Toprağım deme başladı.
Allah.
Sana diyor toprağım diye.
He ya sen de diyor gel gel. Sanki sen de beni tanıdı herhalde.
<laughs> Ay, ay.
Meğerse bana söylüyor.
Ya, yanlışlık oldu.
Plakaya baktı adam. Mersin.
Evet.
Bunlar da Mersinli.
Yayan gideceğiniz diyor adam da. Adam kalbime şey sızlattı da.
Adam belki
Bilmiyor ya.
biliyorum bilmiyorum ama bak burada dere mi var? Nereye ineceğiz şimdi?
Ne kadar güzelsin, doyamam bakmalara.
Yürü yürü.
İşte Uludağ'ın hemen eteği, burada su geliyor işte bana yolu kapatmışlar.
Sen benim her şeyimsin, sığdıramam sayfalara. Yaz yaz, kalemim tükenir.
Evet.
Hadi bakalım.
Ne kadar narinsin.
Buradan yak. Aras Deresi burası. Tabii herhalde bir iki kilometre yukarıda diyorlar. Tırmanacağım bakayım. Burayı yolu kapatmışlar. Yani kapatmasa da gerçi zaten araba buradan gitmez. İşte Uludağ'ın tepesi orası. Tabii zirve değil. Zirve biraz daha yüksekte. Bakalım gidebilecek miyim? Orada orman kesenler iki kilometre yürüyeceksin dedi ama bakayım ne kadar yürüyebileceğim.
<clears throat> Bizimki macera. Şurada dere var. Ee, bu dereye bayağı ayılar geliyormuş. Balık olduğu için derede herhalde balık yemeye geliyorlar aç olunca dereye iniyorlarmış. Burası Nisan, Mayıs aylarında çılgın akıyormuş. Ee, kar suyu ya. Ondan şu yakına getireyim. İşte şu. Bir de şuradan çekeyim. Tabii net göremiyorum. Şurası herhalde. Şurası dere işte. İşte kar yağınca <laughs> bayağı kar yağıyor. Uludağ ister istemez burası. Kar eriyince işte sular bayağı geliyor. Ee, toprak eşilince işte taşlar meydana çıkıyor. Gerçi tehlikeli yerler burası. Tehlike arz ediyor. Ama su cam gibi suyu var. Bakalım suyun başına gidebilecek miyiz? Buradan Uludağ'a çıkmak bence imkansız gibi bir şey. Çünkü önceden de sormuştum. Köyler traktörle bir yere kadar gidiliyor. Ondan sonra gidilmiyor dedi. Bence gidilmez buradan. Macera arayanlar buraya gelmesin. Gerçekten bu taşlar çok tehlike saçıyor. Taş düşse kaçacak yer yok. Hem dik ve toprak çok gevşek. Uludağ'ın tepesi. Yakınız yani. iki üç kilometre civarındadır zirveye çıkmak ama çıkılmıyor. Şunlar üzüm gibi ama ne olduğunu bilmiyorum. Bayağı tutmuş. Muhakkak Allah boşuna yaratmamıştır. Hayvanlar yiyordur belki.
Belediye buraya su deposu yapmış. Aşağı taraflara artık içme suyu mu, bahçe suyu mu bilmiyorum. Evet, su. Buradan su içeri giriyor. Bir de buradan giriyor. Evet. Şuradan da var. Bir kontrol edeyim. Su soğuk mu? Buz buz. Aynen buz. Bildiğiniz buz. O kadar soğuk. Evet. Buradan daha yukarı çıkmamız lazım. Daha yukarıdan su geliyor. Ee, gidemeyeceğim. Kendimi de çekeyim. İşte Uludağ. Uludağ'ın zirvesi orası. Bu su şu ormanın alt taraflarında bir yerden geliyor. Buraya gitmek hem tehlikeli hem yokuş yukarı. Onun için gidemeyeceğim.